Selamünaleyküm, hayırlı günler arkadaşlar. Sevdalı İşler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sevda Tapramaz ben. Nasılsınız hanımlar? İyisinizdir inşallah. Çok şükür bizler de iyiyiz. Yine bugün burada rengarenk iplerimi görüyorsunuz. 4-5 tane renkle bir oya modeli yapacağız. Hepimizin çoğunlukla gördüğü bir modeldir. Bir de sağdan sola doğru giden arkadaşlar zorlanıyormuş bu modeli yapmak için. Onlar için de bu modeli beraber yapalım. Onlardan bir istek geldi. Ben de sağdan sola doğru gittiğim için benim anlatmamı istediler. Bir de biz anlatalım dedik. Modelimizin anlatımına, yapımına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olup desteklerseniz sevinirim. Ayrıca abone olduktan sonra da yan taraftaki zil sesini aktif hale getirirseniz eğer yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Bu kısa bilgileri de verdikten sonra hemen modelimize geçebiliriz. Bu güzel lale modelini yapacağız bugün arkadaşlar. Boynuzlu lale, gösterişli lale diye de geçiyor modelimiz. Evet, modelimizin yapımına geçmeden önce şu iplerimizi bir kaldıralım. Renklerimizi gördünüz. Burada renklerimiz var. Hemen yeşil ipimi alıyorum ve Bismillahirrahmanirrahim deyip modelimizin yapımına geçelim. Buraya 4 tane zürafa yapıyoruz. 1, 2, 3 ve 4. Aslında modelime başlamadan önce de bir zürafa yaptığım için burada toplam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane zürafamız var. 4 tanesi modele başlamadan önceki koymuş olduğumuz boşluk zürafası, 4 tanesi de bizim lalemizin altını oluşturacak dağımız, piramidimiz. 1, 2, 3 ve 4.'ye geri geliyorum. Hemen 1, 2, 3. Sayım 3'e düştü. Tekrar üstten ip attım, başa geldim ve sayımız 2 oldu. Hemen bir tane daha ipimi atıyorum. Son birinci zürafamı şöyle büyükçe bir zürafa yapıyorum. O zürafa içine çalışacağım için bu lalemin oraya sığması lazım. O büyüklükte bir zürafa atıyorum ve buradan aşağıya iniyorum.
1 2 3 ve 4. Tekrar 4 zürafa yapıyorum. 5. zürafamı yapıp geriye geliyorum. İçerisine bir tane sıfır yaptım. 3 tane pırpır yapıyorum buraya da. Şu şekilde iğnemle ayarlayıp sıkıştırıyorum. Tekrar 1 2 3 4 zürafa yapıyorum. Dördüncü zürafamdan geriye geldim. İçerisine bir tane sıfır batıyorum ve buraya 3 tane pırpır yapıyorum. 2 ve 3. Tekrar şuraya battım. 2 3 ve 4. Ara kısmını da bu şekilde yaptıktan sonra yeşil kısmımız tamamlanmış oluyor. Ben bu şekilde bir ara düşündüm. Tabii ki siz istediğiniz şekilde aramızı da değiştirebilirsiniz. Şimdi açık renkli krem ipimi takıyorum. Ve şuradaki göbeğimize ipimizi tutturuyoruz. Göbeğimize ipimizi tutturduktan sonra hemen 1 2 2 zürafa ile başlıyorum. Başa geldim. 1 2 3. Tekrar başa geliyorum.
1 2 3 ve 4. Sayım 4 oldu. Ve son kez artırıyoruz. 1 2 3 4 ve 5. Sayım 5 oldu. Tekrar başa geldim. Artık eksiltmeye başlayacağız. 1 2 3 ve 4. Başa geldim. 1 2 3. 1 2 ve son zürafamızı yapıyoruz. 1. Burayı sıfırlamıyoruz. Son bir zürafamız tepede kalıyor arkadaşlar. Bunu da buradan kesiyoruz. Şimdi mavi renkli ipimi alıyorum. Buraya, şuradaki yere hemen ipimi tutturacağım. İpimiz açıldı. Şunu hemen bir tutturayım oraya. Evet. Tutturdum. Ve buraya 3 tane zürafa yapıyoruz. 1 2 ve 3. 3 tane minik zürafa yaptıktan sonra başa geliyorum.
Başa geldiğim zaman buraya şimdi pırpır yapacağız. Çok büyük olmayan, çok da küçük olmayan şu büyüklükte bir pırpır yapıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hemen yan taraftaki zürafama geçtim. Bu zürafalarınızın biraz sık ve küçük olması lazım. Ve sondaki zürafaya bir kez daha batıyoruz. Bu şekilde sayımızı yine 3 olarak korumuş oluyoruz. Tekrar başa geldim. Alttaki pırpırıma eşit boyutta bir pırpır daha yapıyorum. 1 2 sondaki zürafama tekrar batıyorum ve 3. Tekrar başa geldim. İlk pırpırımı, ilk zürafamın içerisine pırpır yapıyorum. 1 2 düğümümüz karıştı. Tekrar başa geldim. 4 oldu. 3. Buradaki pırpır sayımız 4 olduktan sonra zaten buradaki tam 5. sıraya da altta da bir ilk başta pırpırsız 3 yapmıştık. Burada da toplam 5 sıra oldu. Burada da 5. sıraya geldik ve bu ortadaki krem yerimize ipimizi bu şekilde tutturuyoruz. Tekrar şimdi başa geldim. Artık bu tarafa doğru döneceğimiz için birinci zürafaya değil ortadaki zürafama batıyorum. Pardon, yanlış oldu arkadaşlar. Hemen orayı bir düzeltelim.
Kafam karıştı benim de. İlk baştaki zürafamıza pırpır yapmadan batıyoruz. Bu sefer buradan artıracağız. Ortadaki zürafama battım. Son zürafama battım. Tekrar ipimi başa aldım. Baştaki zürafamdan artırmamı yapıyorum. Ve sonra batıyorum. İki sırada ilk baştan artırma işlemi yaparak üçlü zürafamı koruduktan sonra tekrar başa geldim ve sayımı düşürüyorum şimdi. 1, 2. Tekrar ip atıp başa geldim. Sayımı tekrar düşürüyorum. Sayımız 1 oldu ve tepeye geldim. Tepeye geldikten sonra buraya bir tane pırpır yapıyorum. Daha sonra aşağısına iniyorum. Yine burada da aynı şekilde pırpırlarımızın boylarını eşitleyelim. Tepedeki pırpırımı saymadan burada da aynı şekilde 4 tane pırpırımız olacak. Yani tepemizdekiyle beraber 5 tane pırpır oluyor. Bu ortadakine tutturmuştum zaten ipimi. Hemen onun bir üstün sırasındaki yere ipimi tutturuyorum. Daha sonra onun üstüne çıkıyorum. Onun üstündeki yere çıkıyorum. Ve en tepeye geldim. İpimi bir ucunu yakayım iğnemden çıkmasın diye. Tepeye geldikten sonra da buraya 3 tane pırpır. 1, 2 ve 3. Yine ipimi burada koparmıyorum. Hemen aşağısına iniyorum. 1, 2, 3 ve bu başlangıç son artırma yerine kadar burada kontörümü geçiyorum. Şimdi ipimizi burada keselim arkadaşlar. Çiçeğimizin bir tarafı tamam oldu. Tekrardan bir ip takalım. Bu sefer de buraya bir tane yapacağız. Onun için ne yapıyoruz? Hemen ipimi çeviriyorum. Yazmamı. Tekrar bu yan tarafından 3 zürafa ile başlıyorum. 1, 2 ve 3. 3 zürafa ile başlayıp yan tarafında 4 tane pırpır olana kadar yarıya kadar gelelim. Evet, 4 tane pırpır yaptım ve buraya aynı şekilde ortadaki noktama ipimi burada tutturuyorum yine. İp atıp başa geliyorum. Biraz önceki yaptığımız gibi bu sefer ilk baştaki zürafama artırma yapıyorum. Tekrar başa geldim. İlk baştaki zürafama bir kez daha batıyorum. İki kez iki sıra aynı işlemi yaptıktan sonra 1, 2 tepeye geldim. 1 ve 0. Buraya şimdi bir tane pırpır yapıyoruz. Buraya aynı şekilde.
4 ve buraya da artık son pırpırımızı yapıyoruz. Şu şekilde ipimi arkaya aldım ve burada ipimizi kesiyoruz. Bu tarafı da ters yüzünden çalıştıktan sonra hemen yazmamın ön tarafını çeviriyorum. Şurada bir ip atmıştık. O boşluğa sarı ipimi tutturuyorum ve artık son dokunuşumuzu yapıyoruz. Buraya 3 tane pırpır yapıyoruz. 1, 2, 3. Bu şekilde bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, hemen modelimi şu şekilde bir göstereyim. Bugünkü modelimizde şık gösterişli lale modelimizdi. Umarım beğenirsiniz. Beni Sevda Sevda Tapramaz olaraktan Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. İsterseniz çiçekli yazmalarınızda, isterseniz de tek renk yazmalarınızda rahatlıkla güzel şık bir model yapabileceğiniz şık güzel bir model hazırladık bugün de. Umarım sizler de benimle beraber bu modelimizi dener ve beğenirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.